Evet, şu anda Zoveser Dağları'na doğru yollardayız. Arkamızda Zoveser Dağı tam görünmüyor fakat çok güzel bir çiçek bahçesi var. O çiçek bahçesini görüntülemek istiyoruz. Gördüğünüz gibi yaz aylarındayız. Bugün Haziran'ın 14'ü. Haziran'ın 14'ünde böyle bahar mevsimini andıran çiçeklerle beraberiz. Çok güzel çiçekler var burada. Zoveser Dağları'nın eteklerinde dağ çiçekleri. Evet, Zoveser Dağı tırmanışımız devam ediyor. Zoveser Dağı eteklerinde buz gibi bir çeşmenin başındayız şu anda. Gerçekten bu gezimizde, diğer gezilerimizde olduğu gibi bu gezimizde de Cenab-ı Hakk'ın rahmet eserlerini temaşa ediyoruz. Şu anda arkamda gördüğünüz çeşme taştan çıkıyor. Taşın içinden buz gibi bir çeşme çıkıyor. Kapatabiliriz.
Nerede? Abi şöyle. İki de bak şurada. Büyük bilgiler ya.
Zoveser Dağı eteklerindeyiz. Gerçekten çok güzel çiçekler var. İlk defa Sason bölgesinde böyle farklı çiçekler görüyoruz. Birazdan onları da görüntüleyeceğiz. Böyle mor çiçekler. Yani Cenab-ı Hakk'ın biz Sasonlara verdiği nimetlere ne kadar şükretsek azdır gerçekten. Bu bahar aylarında görebileceğimiz çiçekleri yaz aylarında Zoveser Dağı eteklerinde, Zoveser Dağı'nın zirvesinin yakınlarında bu güzel çiçekleri görebiliyoruz.
Burada o dağdan çok var. <laughs> Değil mi?
<laughs> Evet, saat 1'miş. Saat 6.30'da başladığımız Zoveser Dağı tırmanışımız burada sona ermedi. Burada zirveye ulaşmış oldu. Şu anda Zoveser Dağı'nın zirvesindeyiz. Birazdan zirveyi gezmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi Zoveser Dağı'nın zirvesinde kar var.
Yazı.
Evet.